Olmaz mı be ya?
Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Yerleştik. Gel. Havuç yok.
<laughs> Esas esas günaydın sürprizi ona havuçla uyanıyor.
<laughs> Havuçla uyanacak. Olur.
Vay vay vay. Sabah şekerlemesi.
Oo. Kütür kütür yiyor vallahi.
Hepsine ikişer tane düşüyor hocam.
Ben senin ayağına kadar gelirim. Ah.
Vay vay vay. Buyurun.
Bak kokusunu aldı.
Bak bu daha rahat. İnsana daha yakın deminkine göre.
Niye yemiyor?
Yiyecek. Vay vay vay. Bu tam profesyonel ya.
Ama bu biraz halsiz geldi bana.
O zaman bir tane daha ver ona da.
Vereyim mi tam daha?
Aa, daha rahat o. Deminki gibi değil.
Bu biraz daha şey.
He, insana daha yakın. Deminki biraz kaygılıydı. Ama o çok hırpalanmış. Görüyor musun hocam deminki?
Evet, o biraz falan.
Üzerindeki kayış izlerini falan görüyor musun? Bu daha iyi durumda.
Bak şey tüy alıyor. Tüylerini alıyor.
Ne yapıyor hocam öyle? Bit, bit mi temizliyor? Tüy mü alıyor? Bak bir tanesinin, bak şu uçanı gördüm. Ağzına tüyle gitti mesela. Eski tüyleri mi temizliyor acaba? At rahatsız değil ama at rahatlıyor mu acaba öyle?
At şu an
Ne yapıyor bunlar? Gören de atı canlı canlı yiyorlar sanar ha.
belgeseldekiler gibi. Ha, ne topluyor acaba?
Bak tüyle gidiyor.
Evet, tüylerini alıyor abi.
Çok enteresan ya. Görüyorum ağzında tüyle uç. Alan tüyle gidiyor. Hı? Uzaktan göründüğü gibi değil hocam. Çok güzel bir at bu ya.
Hadi ya.
Aa, seninki geldi bak. Demin nazlanıyordu.
Evet.
Aa, ama yedin hakkını sen. Bu bunun. Yapacak bir şey yok.
Bak nasıl geliyor.
Yeni gelenlere söyleyeceğiz. Sipariş edeceğiz.
Evet.
Oldu mu hocam böyle?
Oldu be ya.
Bunu da koyalım.
Şimdi yumurtanın içerisine o dünkü sucuktan atayım mı şimdi?
He?
Önce sucuğu atayım ben o zaman.
Ha <laughs> tabii tabii. Aynı hatayı bir daha yap.
Sakin başlangıç, kontrollü oyun ve galibiyet. Mert Müldür yetişiyor. Çıkın kazanın diyor. Tebrik, e, teknik heyet ve takıma moral yemeği veren Serdal Adalı Fenerbahçe derbisi hakkında net konuştu. Gerekeni yapın, çıkın sahaya ve kazanın diyor. Fanatik gazetesinde.
Oo, bayağı da var Ahmet ha.
Ondan önce şunu bekliyorum senden. Bu sürpriz bir parça olacak gerçekten. İsyan edenler için bir parça gelecek. Ben bir kara bebeğim, yuvarlanır giderim. Çok konuşma kaynana, kızın alır giderim. Aman aman gül annem, canım canım gül annem. Aman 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 gül annem. Canım canım. Evet, saçlar birilerine gelsin.
Piyasa abi var ya bunu aldık komple.
Oo, mis olur değil mi? Olur abi. İstersen huni vereyim mi? Yok, gerek yok, kapatacak zaten abi. Hadi. Böyle çok zordular ya.
Var var. Boyu nerede bizim abi?
Dur gel. Aç.
Ha, var mı?
Olmaz mı ya? Bunlar karavancı ya, her şey var.
Malzeme sandviç bana. Benim de çok iyi bir arkadaşım vardı.
Kim? Evet oluyor. Hadi hadi hadi. Hadi bakalım.
Adamın göbeğe baksana abi. Bayağı göbek var.
Gel gel. Gel şunu ortaya çek.
Çok dayak yedim. Tabii tabii doymuyor abi. Yarım kilo verdik. Üzerine dünya... Giremezsin. Şimdi bu geri alacak zaten. Bunu geri alacaksın sen. Geri alınca sen girersin. Şimdi al bence. Hocam. Mesela elinle hiçbir zaman bastırmayacaksın. Kendi oturacak kapanacak.